İYİ Parti grubu adına Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Her geçen gün artan hayat pahalılığı ve yüksek enflasyon karşısında düşük maaşlarla çalışmak zorunda kalan sabit gelirli vatandaşlarımız geçinemez, kirasını ödeyemez ve en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale gelmiştir. Hükümet tarafından çalışanları enflasyona ezdirmeyeceğiz sözü bugüne kadar havada kalmış, memur, emekli ve asgari ücretli kesim yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında inim inim inlemeye başlamıştır. Memura, emekliye ve asgari ücretliye yapılan zamlar yüksek enflasyon karşısında erimiş, TÜİK verilerine göre iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında enflasyon oranı yüzde on üç nokta otuz altı olarak belirlenmiştir. Bu durum karşısında asgari ücret, emekli ve memur maaşlarında önemli kayıplar ortaya çıkmış, daha yılın ilk dört aylık bölümünde yirmi iki bin yüz dört T L olan asgari ücret iki bin dokuz yüz elli üç T L eriyerek on dokuz bin yüz seksen bir T L'ye düşmüştür. Ayrıca on dokuz bin yüz elli bir T L'ye kadar düşen yirmi iki bin yüz dört T L'lik asgari ücret bugün yirmi dört bin otuz beş T L olan açlık sınırının da dört bin sekiz yüz seksen dört T L altındadır. Böylece asgari ücretli kesim açlık sınırının altında maaş almaya ve geçinmeye mahkum edilmiştir. Erimenin bu hızla devam etmesi halinde yirmi iki bin yüz dört T L'lik asgari ücret yıl sonunda tamamen eriyecektir. Bu nedenle asgari ücretli kesim için Temmuz ayında yapılacak bir ara zam kaçınılmaz hale gelmiştir. Başta iktidar olmak üzere herkes hesabını ona göre yapmalıdır. Hesap ortadadır. Hiç kimse kaynak yok bahanesiyle asgari ücretli kesime yapılacak bir ara zamdan kaçamaz. Bu zam lütuf değil, çalışanların analarının ak sütü kadar hak edilmiş, helal olan bir haktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu iktidar yaşatmış olduğu yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı yüzünden ülkemizi ve milletimizi kuru ekmeğe muhtaç etmiştir. kırk üç bin altı yüz doksan sekiz T L olan en düşük memur maaşı da yoksulluk sınırının çok altında kalmıştır. En düşük memur maaşı beş bin sekiz yüz otuz dört otuz yedi T L eriyerek otuz yedi bin sekiz yüz altmış bir T L'ye düşmüştür. İktidar rakam oyunlarıyla ülkeyi güllük gülistanlık göstermeye çalışırken emeklilerimiz ve asgari ücretli kesim ilk kez sosyal yardımlara muhtaç hale gelirken Diyanet İşleri Baş
Tamamlayın Sayın Kocamaz, buyurun.
İktidar rakam oyunlarıyla ülkeyi güllük gülistanlık göstermeye çalışırken, emeklilerimiz ve asgari ücretli kesim ilk kez sosyal yardımlara muhtaç hale gelirken, Diyanet İşleri Başkanlığı asgari ücretlilere ve emeklilere fitre verilebileceğini açıklamıştır. Türkiye'yi getirmiş olduğunuz bu noktada bu ayıp size yeter diyor, Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.